Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi son dönemlerde çok ciddi tutarlarda karlar elde ettik ve bunların hepsini YouTube videoları olsun, Telegram'da olsun sizlerle paylaşmaktayım. Bu videoda ise sizlere alternatif olarak alsat yapabileceğiniz tıpkı AutoCoin gibi iki adet daha coin söyleyeceğim ki bir nevi altcoin sepeti adı altında gibi bir video olacak. Çünkü bu seriye ekleme yapacağım. Oynatma listesi olarak da bilginiz olsun. Ancak alsat olarak da değerlendirebileceğimiz, isterseniz de orta vade uzun vade tutabileceğiniz coinler arasında yer almakta aslında. Tamamen size kalmış dostlar. Ben coinleri sizlere anlatayım. Hangi bölgelerden alım yapıp hangi bölgelerden satış yapacağımı da sizlere söyleyeceğim burada. Alıp almamak, takip edip etmemek sizlere kalmış. Öncelikle videoya başlamadan önce sizden tek ricam dostlar, videoyu beğenip kanala hala abone olmadıysanız abone olmanız dostlar. Biliyorsunuz ki bu altcoin'e dikkat olarak Ergo coin'i tanıttım ki ondan öncesinde Auto'dan tekrar bir nasibimizi aldık. Çok güzel karlar elde ettik. Şimdi Auto'dan son dönemde elde ettiğimiz, yani bu mumlar da var ama bunları yakalayamadığım, hani yakaladığımız karları sizlere bu şekilde zaten attım. Hepsini Telegram'da, YouTube'da bir şekilde takip ettik. Son dönemde özellikle son e, bir hafta iki haftalık süreçte iki yüz otuz dolar ile iki yüz dolar bandı toplayıp bu bölgelere her iğne geldiğinde toplayıp yukarıdan satacağımızı da söyledik ve yakaladığımız hareketler dostlar. Mesela bu yüzde yüz seksen beş hareket etti ama biz yüzde ellisini aldık bunun, örnek veriyorum. Buradaki çekmiş olduğum hareket sadece yaptığı hareket doğrultusunda, bilginiz olsun. Biliyorsunuz ki Bitcoin'de F E D faiz arttırımı ile birlikte çok güzel bir hareket oldu. Aslında trade grubunda da biz bu işlemi öncesinde almıştık dostlar. Nasıl almıştım? Şu şekilde yüz x'lik bir kart açarak bu şekilde takibimizi aldığımız coinlerde biriydi. Hani coin olarak söylemeyeyim, aldığım işlemlerden biriydi ve çok ciddi tutarlar elde ettik. T P bir, T P iki, T P üç şeklinde zaten işlemi görmüşsünüzdür ve yüzde sekiz üzerinde bir kar sağlattı bize dostlar. on altı bin dokuz yüz dolarlardan açtığımız yüz x'lik long işlemi ortalama sadece bize iki gün içinde kazandırdığı oran bu arada arkadaşlar on altı bin dokuz yüz oranlarında, zaten buradan açmıştık biz long işlemini. Bugünkü volatilite ile birlikte yüzde sekiz yüz yetmiş sekiz, güncel hala işlem açıksa yüzde beş yüz altmış beşlik bir hareket ki cidden güzel bir hareket. Hocam hiç stop loss olmuyor musunuz diyen arkadaşlar için de aynı gün aynı şekilde bir long daha denedik ama stop loss ettikten sonra yukarı yönlü gitti. Bu da elli x'lik bir kar aldık. Ancak aynı şekilde aldığımız kara oranla yüzde on altı stop loss hiçbir şey oldu dostlar. Hatırlarsanız son videolarda bu altcoin'e dikkat dokuz gün önce vermişim ve düşüşten sonra, yani buradaki yükselişten sonra biz bir kırklardan tekrar takibi aldık ki düştüğünde bir otuz üçlere kadar fırsat tekrar vermiş. Bizim maliyetimiz de bir otuzlarda ki cidden hep birlikte takip edebileceğimiz coinler arasında yer almaktaydı. Ve ortalama zaten bugün Telegram'da paylaştım ve paylaştığımda bir elli altı bir elli yedi bantlarındaydı bu şekilde.
İsteyen kar alabilir aynı şekilde dostlar. Bu tamamen size kalmış. yüzde on sekiz, yüzde on dokuzluk bir hareket yakalamış olduk ki beklediğim hareket doğrultusunda Ergo Coin'de bu hiçbir şey. Tekrar hatırlatıyorum coin'i. Ergo alternatif olarak takip ettiğimiz coin'ler arasında birinci sırada yer almakta. Açık olayım, e, altcoin sepetimiz de mevcut ve trade yapmayı düşünmediğim bir coin. Ancak kısa vadede bir seksen dörtten kar alınabilir kısa vade takip eden arkadaşlar için. yüzde yirmi beş bu banttan bir takip, yüzde yirmi beş yüzde otuz bandında. Aynı şekilde güncel tutardan bakın baz alıyorum ki hani, e, bugün izleyen veya yarın izleyen bir arkadaş bu coin'i takip ettiğinde hani bizim maliyetimizle aynı maliyeti almayacağı için biz yoksa bu bölge geldiğinde yüzde otuz sekiz yüzde kırk kar elde etmiş olacağız. Ancak şu an takip alan arkadaş için yüzde yirmi beşlik bir artımız söz konusu ki artmaya da devam ediyor zaten. Aynı şekilde buradan takip ettiğimizde T P iki nasıl olabilir? yüzde yetmiş dört yüzde yetmiş bandı. Bu da E M A iki yüz ortalaması. Yani burada gittiğinde E M A iki yüz ortalaması bu şekilde geçiyorsa iki otuzdan burada yüzde elli dokuza tekabül. Buradan kar alınabilir. T P üçte nasıl olur? Buradan yüzde elli kar aldınız. Buradan yüzde yirmi beş aldınız. Buradan da yüzde yirmi beş kar alırsanız ortalama yüzde seksen ile yüzde yüzlük bir kar elde etmiş olacaksınız hemen hemen dostlar. yüzde yüz otuz dört veya tam tersi tek nokta benim gibi bekleyebilirsiniz. Benim orta vade beklediğim için ilk T P bölgem üç elliler. İkinci T P bölgem aslında beş dolar ama şu eğer uzun vadede kalırsa beş dolarlara kadar beklemeyi planlıyorum. Yani uzun vadeden kastım ne? Ben boğaya kadar tutmayı planlıyorum bu coin'i. Boğada alacağım ilk kademe kar bölgesi de bu bölge olur. Şimdi gelelim diğer alternatif coin'lere. Auto'da aynı şekilde devam dostlar. Hiç durmak yok. Hani orta ve uzun vade tutmuyoruz bu coin'i. Bu coin'de al sat yapıyorum açık olmak gerekirse ki zaten birçok kişi de değerlendiriyor. Cidden bu konuda da mutlu oluyorum arkadaşlar. En azından bir faydam oluyor. Videoların yararını görüyorum dostlar. Ciddi tutarlarda karlar aldık yeniden. Biliyorsunuz ki son video sonrası da yüzde otuz. Bugün canlı yayında bir takipçimizin önerdiği bir coin. Aslında sizin de bu tarz coinleriniz varsa, e, kesinlikle yazabilirsiniz. Ben grafik olarak da inceledim. Web üç nokta sıfır odaklı bir coin dostlar. Ve, e, pek fazla bir hacmi yok. Hatta şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Son arattığım coinler arasında N K N şu şekilde göstereyim. Piyasa hacmi çok düşük olduğu için arada sırada bu coin pump yapabiliyor. Yani pump'tan kastım ne? Geçmiş verilere baktığımızda bakın burada yirmi milyon dolarlık bir hacim girdiğinde bu coin hareketlenmiş. Ne kadar bir hareket yapmış? Görmüş olduğunuz bant doğrultusunda yüzde yüzlük bir hareket ki ayı döneminde iki x'lik bir hareket sadece bir defa bile yakalasak bizim elimizdeki bir bitcoin'i iki bitcoin yapabilecek değerde. Örnek veriyorum yüz dolarda iki yüz dolar yapabilecek değerde. Bu da boğa dönemine bir sıfır önde başlamamızı sağlayan hareketlerden biri aslında. Amacımız neydi? altı yedi ay öncesinde çekmiş olduğum parite swap'tan bu yana amacımız Ayı bitmeden biz bu aya bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır önde başlamamızdı. Bu da nasıl oluyor? Elimizdeki adetleri çoğaltarak burada kademe baz alarak başlamıştık ve altı ayda yaklaşık altı x'lik bir kar elde ettik dostlar. Hani toplamda normalde yüzde iki bin kar ettik ama bizim ana hesabımız bakiyemiz olarak altı katına katlamış olduk dostlar. Yani kümülatif P N L değil, gerçekleşmiş P N L olarak altıyı. Bu da cidden ayı döneminde bizi bir sıfır öne geçiren hareketler. Zaten hepsini Telegram'da paylaşmaktayım. Şimdi N K N'yi de bu listeye ekledim al sat olarak. Takip edeceğim bölge bandı görmüşsünüzdür zaten. sekiz yüz otuz yedi band bölgesi. Yani bu bölgelerden toplar altı yüz yetmiş sekiz bandına kadar takip ederim. Altında bir kapanış görürsem eğer, yani altındaki kapanıştan kastım şu. Şu şekilde boşalttıktan sonra retest alır ve düşerse veya retest almadan bu şekilde dört saatlik bir kapanış görürsem ben bu coin'de stop loss olurum dostlar ve al sat bakiyesiyle hareket ettiğim için bu stop loss ana bakiyeme zaten en fazla yüzde sıfır elli, yüzde bir bir zarar vermiş olur. Bu da zarar değil, zarar kes zaten stop loss'un anlamını biliyorsunuz. Günlük bazda da takip ettiğim diğer destek bölgesi nasıl olur? Bu bölgelere yani bir stop loss olursak bir alt kademeye kadar hangi bölgelerden toplarım? Kesinlikle bu bölgelerden tekrar işleme girerim dostlar ki zaten trade mantığı şu yönde. Hani bu bölge destek olarak çalışmadı diyelim ki şu an çalışıyor. En başta kar alabileceğimiz bölge neresi? yüzde kırk, yüzde kırk beşlik bir bölge. Düşüş trendimiz çok net olarak gözükmekte zaten. Üçgen bir yapı var. Kırıldı diyelim. Yukarı yönlü hangi bölgeler? Bir önceki tepenin bölgesini baz alırım. Bu da yüzde yüz doksan dört, yüzde yüzlük bir hareket. İkinci bölge aynı şekilde T P iki olarak gerçekleştirilmiş bölgede yüzde yüz altmış altılık bir hareket. Bakın bu orta ve uzun vade, ister tutun ister tutmayın. Tekrar altını çiziyorum. Trade olarak baktığım coinlerden biri arkadaşlar, haberiniz olsun. Alt kademeye inerse bu bölgelerden de tekrar takip edip üst kademe satış baskısı yaparım bu sefer. Bu bantta da yüzde elli, yüzde altmış, yani şu şekilde iki trade gerçekleştirdim de zaten yüzde yüz yirmi verdikten sonra bana bu coin, ben ondan sonra tüm bakiyemi bile kaybetsem coin'e girdiğim bakiyemi ben yine kârda olmuş oluyorum dostlar. yüzde yüz yirmi cidden güzel bir kar olmuş oluyor çünkü. Takip edeceğim coin bu şekilde. Bir diğer coin'imiz aslında Steam dostlar. Ee, M I T'le takip etmiştik zamanında hatırlarsanız. M I T coin'den de çok güzel kar alırdık. Steam'de de aynı şekilde hacimsizlik gereği bir piyasada durgunluk gereği arkadaşlar. Bu şekilde bir geri çekilme var. Sert bir düşüşünü yaptı. Aynı şekilde olası bir beklenti aslında şu şekilde olması lazım. Sert tekrar bir düşüşle bin dört yüz bölgeleri. Ben Steam'de bir nevi şu an beklemediğim. Neden? Al-sat listemde daha önce takip ettiğim coinler arasındaydı. Bu bölgelerde özellikle gel gitleri çok sağlam, çok sert oluyordu. Şimdi fiyat açısından biraz daha kendisini bulmasını bekliyorum. Özellikle destek olarak çalışacak bir bölge ise bin dört yüz altmış dört bölgeler, yani on dört sent bölgelerine tekrar bir iğne atmak isteyecektir. Burayı test etmek isteyecektir. Takibe nasıl alınır? Aynı şekilde bu bölge altı kapanışı fark ettiyseniz herhangi bir mum yok. Bu bölge altı yaklaşık arkadaşlar, hemen hesaplayayım onu da. Bu bölgeden takibe aldığınızda yüzde dörtlük yüzde beşlik bir stop loss attıktan sonra takip edeceğim coinler arasında yer almakta. Bu benim referans aldığım rakamlar. Siz de kendi trade tarzınıza göre hareket edebilirsiniz bu coinlerde. Çünkü anlık hacim girdiğinde çok fazla hareket edebiliyor. Bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Bu arada açıklama kısmındaki Telegram grubuna katılmayı da unutmayın. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeniz çok ama çok önemli dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.